Gaziantep'ten geldim Ümre'ye. Burada İnzar grubuyla tanıştık. İnzar grubuyla beraber tuhaflarımıza gittik, Ümre'mizi yaptık. Herkesten Allah razı olsun. Herkesten memnunuz.
Selamünaleyküm. İlk önce Medine'ye geldik. Bu maneviyat dolu memlekette gayet güzel ibadetlerde bulunduk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret ettik. Ardından Mekke'ye geçtik. İnzar Turizm gerçekten güzel bir hizmette bulundu. Kendilerinden Allah razı olsun bu duyguları bize yaşattıkları için.
Gaziantep'ten Umre'ye geldik. Elhamdülillah kardeş olarak başladık. Öyle de devam ediyoruz. Tatlı bir yorgunluk var ama bu yorgunluk buranın atmosferi bütün yorgunlukların üstünde de gelebilecek bir kabiliyeti olduğu için biz bu durumdan çok memnunuz. Allah razı olsun.
Ben e, Ümre'ye geldiğimden çok mutluyum. Yani eğer bileydim yirmi sene öncesinden gelirdim ben Ümre'ye.